Çok değerli komutanlarımız, Şehit Aileleri Dernek Başkanımız, Muharip Gaziler Dernek Başkanımız, sevgili konuklar, bugün gerçekten o kadar duygusal bir ortamda bulunuyoruz ki emin olun tören başladığı andan itibaren bütün duygularım ayağa kalkmış durumda. Konuşmakta da biraz zorlanıyorum dersem inanın bana. Çünkü biz bağımsızlık ve özgürlük uğruna bu vatan toprağını kanlarıyla sulamış bir ecdadın torunlarıyız. Bu millet her zaman birlik ve beraberlik içinde olacak. Her zaman kardeşlik duyguları ön planda olacak. Ve bu milleti bölmeye, bu ülkeyi bölmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Biz bugün bu cennet vatanda rahatça, özgürce yaşayabiliyorsak bunu tamamen işte Selahattin Üsteğmen gibi şehitlerimize borçluyuz. Şehit Aileleri Dernek Başkanı hanımefendinin oğluna borçluyuz. Sizlerin evlatlarınıza borçluyuz, atalarımıza borçluyuz. Göreve geldikten sonra araştırmacı yazar kardeşimiz Yusuf Bey, "Başkanım, Sülüklü Pınar'da bir şehidimiz var" dediğinde gerçekten çok şaşırdım. Heyecanlandım da. Ve yaptığı değerli araştırmayı bir kitap haline getirmeyi uygun gördük. Bu çevre insanlarından başlamak üzere Adana'da yaşayanların bu ölümsüz şehidimizi tanımasını istedik. Biraz sonra belki o kitaplar sizlere dağıtılacak. Ve biz bu şehidimize bir nebze olsun borcumuzu nasıl ödeyebiliriz? Şehitlerimize, gazilerimize minnet borcumuzu nasıl ödeyebiliriz diye düşündük ve bu büstü yaptırıp, bu sembolik de olsa büstü yaptırıp bu şehidimizi ölümsüzleştirmeyi doğru bulduk. Değerli kardeşlerim, gerçekten bu vatan, bu cennet vatan tarih boyunca birçok saldırılara hedef olmuştur. Ama Türk milleti her zaman birlik beraberlik içerisinde kenetlenmeyi bilmiştir ve bu bayrak uğruna çekinmeden kanını, canını feda etmeyi bilmiştir.